Nova, A E S Grup tarafından nesting uygulamaları için özel olarak tasarlanmış C N C işleme merkezidir. Kullanımı kolay arayüz ve esnek C A D C A M uygulamalarıyla yaratıcı çözümler sunar. Otomatik takım boyu ölçmeyle hatasız ölçüm imkanı sağlar. sekiz veya on iki takım kapasiteli, otomatik takım değiştirme ünitesi Agragate gibi ağır takımları dahi işlemeye hazır şekilde bekletir. Yüksek kalite ekipmanları ve rekabetçi fiyatıyla ahşap, plastik, alüminyum ve alikobant benzeri malzemeleri işlemede kullanılabilir. Kompakt laminant tabla, yüksek kalite kramiyer ve ray sistemiyle üst seviye kullanım sağlar. Servo motorlarla sürülen eksenler işleme sırasında mükemmel ivmelenmeyle kontrol sağlar. Nesting uygulamaları ve üç D freze uygulamalarını hızlı ve kolay şekilde tamamlar. Yüksek teknoloji ürünü spindle motor ebatlama, yüzey işleme ve üç D freze uygulamalarında mükemmel sonuçlar almaya imkan verir.